Şimdi Alistar var bugün yanımızda. İyi, Brand Jungle. Alistar var. Ben yine Brand görünce bir korktum biliyor musunuz? Minimap'ten şöyle bir Brand var. Dedim aman yine mi Brand gelmiş yanımıza? Yok. Brand'imiz Jungle'mış. Onu da çok yapıyorlar ya. Raylı maylı kasıyorlar. İğrenç oluyor. Şurası da çok garip oldu ya. Ulan eski vadiyi unuttum ben ya. Nasıldı? Şöyle geliyordu. Blue şuradan şöyle kapanıyordu sanki. Şuralar yoktu hiç. Şurası şöyle kapalıydı değil mi? Vay arkadaş.
Yaşam amacım bu. Örnek olmak.
Unutmaya başlamışım. Ghost girseydim. Keşke Ghost girseydim. Şu an sadece ona dertleniyorum. Bu arada iki Ignite, siz psikopat mısınız? Bunlar bizi yakmaya gelmişler. Tabii keskin sağanaklı oynuyoruz. Gidip hemen düz vuruş trade'ine girebilirim. 3 tane vuracağım.
Hayatta kalmamın bir sebebi var.
Güzel. Jinx 2 olacak da Pyke olamayacak. Pyke XP kaçırdı. Birazcık geç geldi. Ama biz 2'yiz şu an.
Bu kadar abartma ya.
Tık. Alayım o ilk kanı. Alistar'da kalmasın diye flash'ı aman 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 aman. Şöyle. Fizz de ne yapayım nere?
Bana ne?
Ha, 2 oldu. İyi, en azından arındır atabilecek bir şeyimiz daha çıktı arkadaşlar.
Affettim ama gösterilen çabaya değer.
Gideriz Pyke'ın E'sini arındır basabiliriz. Yani Jinx böyle pozisyon verdiğinde tabi kuleye yakın olduğu için Alistar çekiniyor ama yani <laughs> mallaşma. Yani <laughs> bu trade denemesi mantıklıydı ama mallaşmayı da beklemiyordum.
Hadi hadi.
Bana mallaşma dedin. Ne bu oynayış? Ping 21. Anladım. Çok girmiş. Bayağı da pingim varmış ya. Ha, 149 tamam.
Kaçan kovalanır.
Arkadan hemen Steam oyun indir. Pingim çıksın. <laughs> Ayar yapıyor değil mi? Çünkü pingim vardı. Allah arkadaşlar, çocuk pingi çözmeye çalışıyor herhalde şu an. İçeri mi gitti? Kapatın lan internetimi diye evdekiler. Ne yapıyor ben de anlamadım.
Çenem bir durmadı.
Güzel trade bak. Bedavadan 75.000 tane vurdum. Bir de pasifi de patlattım. Harika trade. Jinx bana bir tane vuramadı.
Acıma yok.
E'yi de attım ki iki tane daha vurayım. Güzel. W'ye büyük daha verdim. W ile kill alacağım.
Kaçsa da saklanamaz.
Alamadım. Hasarı belki yeter diye vermiştim. Q'ya da manam yetmedi arkadaşlar. WQ attım. Ding ding oldu. Pratik zeka girmedim bu oyun. Oyun otomatik düzeltme yapmış. Yani ben pratik zeka ile oynamıştım önceki oyunu.
Ben yokken
Bu benim elimde olan bir şey değil. Bazen yapıyor ya o otomatik düzeltmeyi. Ondan oldu. Yine keskin sağanaklı bir sayfa. Zaten burada görüyorsunuz ama önceki oyundan farklı şu an ürünlerim. Ayakkabı beleşe gelecek. 300 gold. Nashor. Nashor'dan hızlı bir başlangıç. 250'ye bir yetenek hıza tekrar lane'e koşuyoruz. Karşıda tanklar olacak. Swain ve Malphite var.
Canavarlar her yerde.
Bu güzel bir şey. Yani tanklara karşı da bir görürüz. Önceki oyun lane'i ağır yendiğimiz için Leona bir tık kağıt gibiydi. Şimdiden bizim lane'imizde değiller. Yani ezdiğimiz bir tank olmayacak. Karşıda bizzat hatta şu an durumu 1-0. Yani iyi durumda olan bir tank var.
Hatalarını bulmalıyım.
Ama Pyke bizi çekemedi galiba. Çok güzel hit. Aa, Tura. Bekledim. CC yerken W koydum arkadaşlar.
Sen kahraman dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Kill de bizde kaldı. Jinx tilt mi acaba? Mental çöküntü olabilir şu anda Jinx. Bilemem. Suprep evet. Bilmişim. <laughs> Bilemem değil, bilmişim. Mental birazcık gitmiş. O arkaya double attı ya, orada çekemiyor bir de beni Pyke. Şu an ona tilt oldu yani, biz çekemiyoruz.
Ayağa kalk. Sağlam dur, sert ol.
Karşı ADC Q'lar tutmuyor. Ama Alistar tıklıyor yani. WQ atmak klik. Hop, yine beni çekemedi sonuç olarak. Tutuyordu aslında, Alistar önüme geçti. 600 abi. Pratik zekanın bence eksikliğini hissedeceğiz ya Luden bitene kadar.
Ya savaş ya savaş derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
O 600 mana bir gelsin o zaman. Garip be. Keşke aşağıda oynasaydın da. Sana güzel bir hasar atsaydık. Kuleden 2 hit yedim. Potları içeceğim. Fullensin.
Bu sana özel.
Güzel. Nashor bitmiş mi abi? Bakalım 1200 diyor. Bir kill al base at diyor şu an oyun bana. Nashor'unu al. O zaman bir Jinx'e daldık mı?
Sen bir hiçsin.
Gayet okey. Yine iyi çıktık biz bu trade'den. Brand bizden abi, korkmamıza gerek yok. Lane'i pushlayıp dive istiyoruz. Manamı çok değmek istemiyorum ama farmer'ı almak istiyorum. Şöyle bir kill. Okey. Okey. Bu da mı FF olacak? Olmasın artık arkadaşlar lütfen. AP Kai'Sa'nın bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Güçlü olacağını biliyordum. Ama bu fazla oldu artık. Replay'in Jinx'e bak. İkidir bot lane'ler tilt oluyor. Kog'Maw öyle, Jinx öyle. Ne yapalım yani? Char güçlü. Tek yaptığımız şey hook yememek. Biraz zor ama yaparsanız böyle mental patlar rakibin.
Ah ağaçlar. Ne kadar öz.
Nashor'dan sonra bir de 435'e bu sefer unutmuyorum. Kuvvet kitabımı alıyorum. W şöyle animasyonlu CTRL altılı geliştirdim. Bu sefer iptal yok. Adam dümdüz gidip ölüyor. Alistar malı. Bende mi suç? Yani onun ölme sebebi bunun hook kaçırması. Bunun hook kaçırma sebebi de biraz bizim dodge'lamamız.
Adına sevgi de ister korku.
Dolaylı yoldan. O Swain.
Herkesin içinde tek bir güç.
Bölüm gelişmiş arkadaşlar.
O da hayatta kalmak.
O yüzden oynayabilirdim. Oğlum kurtları düşman sandım. Daha taze atılmış bir totem. Basit bunlar. Çok tahmin edilebilir.
Bunun için hayatta kaldım.
Dodge'laması zor olmuyor. Güzel damage.
Burada bir fark yaratacağım.
Gayet iyi. 1v2.
Hiçlik her yere uyuyor.
<laughs> Vallahi bir arındırı bir perfect atamadık. Onun dışında burayı çok güzel aradık.
Oldum.
Desteksiz kesmeye başladık. Bir Nashor bir kuvvet kitabı alınca. Keskin sağanak tabi hızlıca pasiflerimizi yüklüyor. Ve iki oyundur karşı botu tilt ettik. Abi harika. Lobide de dedi.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Ne dedi lobide? Ben göremem lobine. Hayır, Swain yani. Dive. Alistar'da kalması biraz kötü oldu.
Hayatta kalmak için asla durmuyorum.
Çeksin.
Hiçlik de bunun farkında.
Çeksin ki pasifimi patlatayım. Aşağı dodge'da ama manam yok ki. Çok alıştım ben şu pratik zekaya ya.
Bırakın onlar gelsin.
Tamamlamayacağım. Ben 3 vuruş W ile Jinx'i keserim bu arada arkadaşlar şu an. Bura warded değilse Jinx koşuyor, tamam mı? Az sonra çıkacak şuradan. Aynen.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Özgür Bey.
Hoş geldin. <laughs> Merhaba. Uyan yani. Geldik.
Yedi.
Kalk oğlum. Yerine yat. Artık manasızlıktan acı çekiyoruz yani ve Q'muzu geliştirmemekten. Base'e basacağım.
Avlanmak en güzel.
Barikata vurmayacağım. Çok hızlı açmayacağım oyunu bu sefer. Yavaş oynayıp full eşya almaya çalışacağım. Yani bazı durumlarda Alistar'ı baitleyeceğim. Yani rakibin kill almasına hafiften, çok hafiften tabii maçın gidişatını etkilemeyecek şekilde göz yumacağım. Ki FF olmasın. İyice bir tam gücünü görelim artık yine.
Yaşayacaksın Kaysa. Bu derinin amacı hayatta kalmak.
Şimdi yine 1v2 dümdüz gireceğim aim'e atıp.
Aracı giysileri.
1, 2, 3, ulti. Pasif. Artık 100 gold atıyor yani.
Şu wave daha çok veriyor Jinx'ten. Düşünün. O kadar çöktü adam. Q'mu kullanmıyorum abi. Pratik zeka da girmedim. Luden'im de daha bitmedi.
Artık
Çok mana gitmesin diye olabildiğince düz vuruşla minyon dalgalarını temizliyorum. Luden 600 mana. Bunu alana kadar çok Q kullanmayacağız. Zaten Q'yu geliştirmedik de öyle inanılmaz bir şey beklemeyin. Farmlara o kadar AD Kai'Sa kadar vurmuyor.
hadi artık savaşalım.
Şimdi şöyle 4 yük, 5 yük. Bunlar da Q atı vereyim artık.
Adam öldü Müge Hanım.
Nasıl damage?
Buldum seni.
100 gold. Jinx ban yiyecek bu arada.
9 can.
Cidden böyle 0-20 falan olursa arkadaşlar sistem algılayıp banlıyor. Yani çok tilt oldu. Oyun hiç istediği gibi gitmiyor şu an ama yine de yaptığı şey kesinlikle yapılmaması gereken bir şey. Burayı gördüm. Sana yardıma gelebilirim.
Burada bir fark yaratabilirim.
Gayet iyi. Bir kill daha aldık. Güzel damage. Ya base'e basmadı. Az daha yürü be oğlum.
Hiçliğin birinci ölme.
Arkadaşlar düzen bitti. Biz bir gidip düzeni alalım. 10-0 olduk. Hiç ölmeden bitirmeye çalışalım oyunu. Şimdi size verdiğim diğer sözü tutuyoruz. Büyücüden hızlıca Yıldırım Asası'na gideceğiz. Yıldırım Asası bittiğinde bakın. Bir şampiyon 2,5 saniye içinde azami canının %35 kadarını eşdeğer miktarda hasar vermek. Yani bir tane W tutturmak. <laughs> Çünkü W'muz o kadar vuracak. Bora etkisi uygulayacak ve bize hız verecek. Bora etkisi de etrafın patlamasını sağlıyor. Yani ilave bir hasar.
Canavarlar ama korkacak bir şey yok.
Biraz daha vuracak.
Asıl onlar.
Tabii artık Luden'imiz de var, Blue'umuz da var. 485 aman aman. Evet. Bayıldık. Malphite'ı hiç beklemiyordum. Yani çok güçlü bir karakter. O da AP oynuyor ve bakın eşyayı almış. Bakalım mı bize ne kadar vurmuş eşyası? 158 vurmuş abi. Yani canımı %10'unu vurmuş. Az değil. Jinx şu an aslında inanılmaz işe yarıyor biliyor musunuz? Gereksiz bir hedef ama Yasuo kaç tane atağını ona kullandı. Belki de diğerlerine vursa burayı kesebilir. Jinx zaten hem 15 vuruyor hem vurmuyor, böyle misklik falan atıyor. Çok tilt.
Sonsuz bir boşluğun içinde büyüdüm.
Ona rağmen Yasuo'nun vuruşlarını üstüne aldığı için belki de kazanabileceğimiz şu fight gitti.
Elsa hiç niyet. İşte bu yüzden
Tabii benim ölü olmam da kaybedilme sebebi. Minyon çekil oradan. Minyon ne arıyorsun orada? Red var. 18 saniye yetişiriz arkadaşlar, bunu alırız.
avlanmaya Gelmiştim. Meyveye de hayır demem.
Arındıra bastım. Hı hı. <laughs> Bunlara böyle hı hı deyip yollayacağız abi. Bunlar niye bu kadar küçümsüyorlar beni acaba? Dediğim gibi daha yeni geldi ya eşyalar. Herhalde pek görmediler APK'ysa.
Burayı da bırakmayacağız, onların peşini de.
Yani aşağıda hocamış. Takım ümitli. Kazanacağımızı zannediyorlar. Bak demin üstüme nasıl atladığınızı gördüm. Siz de bir kazanacağınızı zannediyorsunuz açıkçası.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
W'larımızı döndükçe denemeye devam edeceğiz. Yine Malphite yine bana tek attı. Şöyle bir W yer mi? Yer bence. 100 gold, 100 gold'tur arkadaşlar. Yani tabii ki de alacağız. Kuşatma milyonu gibi düşün. Burayın işi çıktı birden. Ben de gideyim abi. 950 gold olana kadar.
Geri döndüm.
Tabii minyonların arkasına kaçma durumunu hesaba katmadık. W yollayamıyorduk. Ve Rengar oradadır diye düşündük. Swain işleri biraz bozdu tabii. Şimdi bir W atalım da %35 canlarına tek yetenekle vuralım. Eşyanın patlamasını bir görelim. Ben de bu eşyayı şu an ilk kez kullanıyorum. Yani önceki oyun bitmişti tabii ama kullanamamıştık. Gördünüz mü bir daha patladı. Malphite full AP, ona saygı duymalıyız. Ejder'e geldi o da. Yasuo Malphite ultisini aldı. Eşyasını da aldı. Rengar bize geliyor.
Burada bir fark yaratabilirim.
Çok yaklaşmayın oğlum, ben tehlikeli biriyim. Dedim.
Hiçlikten bir tek ben kaçabilirim.
Ben sizi çok iyi uyardım. Çok iyi uyardım. Siz beni dinlemediniz. Yasuo bronzsun. Yasuo evet orada birazcık kill istediğini. Please yapalım. Bildiniz mi? Biraz şov yapalım. Dedi. Sonra biraz kötü bitti. Yani 1v5'te atamazsın tabi.
Birazdan uyuyacağım.
League of Legends artık öyle bir oyun değil.
Yürüyordun ne güzel. Niye durdun? Beni mi çekecek? Denemez bana. Bir W. Bir W. Oo, bu tutmadı. Oo. Tamam. Arındır basacağım. Dodge'layacağım. W'm dönüyor. Malphite geliyor abi.
Benimle avlanıyor.
Kırmıştım. Flash atmayayım. Kırarım dedim. İyi oldu, iyi oldu arkadaşlar. Çaktırmayın. Vallahi FF gelmesin de bir Rabadon'lu yapayım ya. Siz de istiyorsunuz bunu şimdi. Bir Rabadon da bitsin istiyorsunuz. Oo, ormanda ortalık karışmış. Tabii Try oyalıyor. Sen nereye kaçıyorsun? Bayağı kaçıyor abi. Flash'im yok. Flash'im yok. Ultisi varsa bayılırım. AP Malphite unutmayın. Onu kaçırdım. Takibini yapamadım. 40 vuruyor gözüküyoruz da. O AD hasarı. 150'de AP vuruyoruz sürekli ve pasifimizde yaklaşık 500 vuruyor. Baron almamız tabii ki AD Kai'Sa kadar hızlı değil. Ama hasarımız tatlı abi. Tatlı hasar. Şöyle bir W. Aman aman ulti atayım ne olur. Çıkamıyorum ki CC'den abi. Bu kadar böyle bir çar olmamalı ya oyunda. Vallahi olmamalı.
Neredeyse kaçıyordu. 25.
Lütfen yardım gelir mi? Geliyor. Hadi beyler. Kestiniz orayı ya, o kadar da değil. Değil mi? Kesemediniz mi? Galiba kesememişler. Aa, garip. <laughs> Ben Rabadon'umdayım. Güzel. Shutdown aldık ya Pyke'tan.
Daha uzun yaşam.
Durum o kadar mı kötü yani? Şöyle ormanda bir pusu veya bir yakalama. Pasif damage'ını gördünüz mü? 1K yazıyordu.
O da gitti.
Çok geç kaldım.
Rengar'ı görmüyorum. Ultim var.
Sizin için, hepimiz için.
Ama pasifim yok. Ultiyi nasıl atacağım? Güzel. Onu da alın artık. Hadi oğlum. Benim Rabadon bitti. Ben amacıma ulaştım. Şu an 782 AP'yiz. Yapılabilecek tek şey bunu satmak kaldı ama oyun o kadar uzamayacak. Şu an artık 2W'ya hepsini yiyecek aşamaya geldim sonunda. Bakın buraya da totem koydu. Pusu yapacaklar.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Tek W. Vallahi attık. Ultim var. Rengar'ı bekliyorum. Bu sefer oynayacağım. Aynen öyle. O da tek yere.
Çok yaklaşmıştı. Kaçmak plandan sayılmaz.
O da gitti. Ben de gittim. Artık lütfen tutun şunları oğlum. Bırakıyorlar, bana ulaşmasına izin veriyorlar ya. Önünden Malphite gidiyor. Dalsana, düz vur, oyala. Sana dalsın yani. Bizimkilerde o yok. W sallıyorum sürekli. Ya tutarsa.
Canavar istemezsen
Malphite öldü. Tamam, beni şimdi kim kesecek? Yani kesebilecek adam kalmadı. Baron da aldık. Artık Rengar'ın şu çalıda olduğunu tahmin ediyoruz. Bildik. Rengar'ı keselim. Ejder'i aldı çünkü. İlk W'm.
Ah ağaçlar.
Hasar ikinci de.
Özlemişim.
Aynen öyle. Pasif. <laughs> 2200 mü? Görüşürüz. League of Legends işte. Full build olayım diye uğraştım. Ama buna değdi. Doğduğu gibi tek gelir mi? 3, 2, 1.
Yaşamla ölümü ayıran
Eşyam yok. Ama base'de ben bunu yine tekleyeceğim. AP Kai'Sa arkadaşlar. GG. VP. Maç sonu tablomuz 66K damage atmışız. GG VP.